iki bin dört yılında Denizli merkezde kurulan makine sanayi sektörünün öncüsü MAKSİAD şubeleşme çalışmalarının ilk adımını İstanbul'da büyük bir açılışla gerçekleştirdi. İstanbul Şubesi Kurucu Başkanı Kerim Koç, MAKSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sarı'nın elinden görev mazbatasını teslim aldı. Yönetim Kurulu üyelerinin hazır bulunduğu şube açılışında İstanbul ve diğer illerdeki üyelerin yanı sıra MAKSİAD ailesine katılan yeni üyeler de yoğun ilgi gösterdi. Görev mazbatası ve İstanbul Şube anahtarının teslim töreninin ardından yeni üyelere rozetleri takdim edildi. MAKSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sarı, amacımız kısa zamanda ülkemizin birçok ilinde şube açarak makine sanayisine hizmet veren, makine ve makine aksamı üreten firmaları şubeler altında tek çatıda toplamak dedi.
Denizli'de kurulan, iki bin dört yılında kurulan bir derneğimiz. Ee, yaklaşık altı yıl önce derneğimizi e, Denizli'deki sanayiciler bize devrettiler. Biz otuz altı otuz yedi üyeyle bu derneğimizi devraldık ve şu anda da iki yüz yirmi beş tane üyeye ulaştık. Çok şükür e, artık dedik ki Denizli'nin ve derneği olmaktan değil, ülkemizin Türkiye Cumhuriyeti'nin derneği olma yolunda ilerlemek zorundayız dedik. İlk şubemizi İstanbul'da açıyoruz. Antep'ten üye, üyemiz var, İskenderun'dan üyemiz var, İzmir'den var, Bursa'dan var, Ankara'dan var. E, tabii e, bu illerde de şubeleşmelerimiz devam edecek. E, bizim tek amacımız ülkemizdeki sanayi üretimini yapan makinalarımızın yerli ve milli yapma amaçlıyız. Çünkü dünyada gelişmiş ülkeler teknolojisiyle ve makine üretimiyle ön planda. Ee, ülkemizin değişik illerindeki makinecilerle bir araya gelip hem teknolojiyi birbirimizle istişare ederekten paylaşım, fikir birliği yaparak, fikir alışverişleri yaparak daha güzel makineler üretip ve e, teknik konularda sıkıntılarımız olduğunda birbirimizle istişare etme şansımız olabilir diye böyle şubeler açıyoruz. Dünyada hiçbir ülke yüzde yüz yerli ve milli üretim yapmıyor. Mutlaka e, başka ülkelerden de ithal edip üretmiş olduğu ürünlere takviye yapabiliyor. O yüzden bizim ülkemizde de şu anda üretmiş olduğumuz makinalarımızın özellikle bizim üyelerimizin genel olarak e, baktığımızda, analiz yaptığımızda da yüzde doksanların e, yakaladığımız yerlilik oranının yüzde doksanlarını görüyoruz.
Teknoloji olarak?
Teknoloji olarak da yaklaşık yüzde on, yüzde on beşlerdeyiz.
Yani elektronik cihazlarda özellikle yüzde on, yüzde on beşlerdeyiz. Ama şu var, yazılım konusunda çok iyiyiz.
Yazılım anlamında
Yazılım konusunda gerçekten ülkemiz özellikle makine C N C yazılımları, işte Windows tabanlı yazılımlarda çok iyi konumdayız.
kalıp sektörü sanayinin bel kemiği. Bu konuda yazılımlarla kendi kalıp sanayimizi ne kadar geliştirdik?
Tabii şu anda kalıp sektörünün, e, ülkemizden çok eskiden gelen bir imalat olduğu için kalıp sektörü çok iyi bir konumda. Ama şöyle bir şey var, artık kalıpları yap, kalıpların yaptığı işler artık bugün C N C tezgahlar, lazer tezgahlar yapmaya başladı. Ama bazı, her parçada yapamıyorsun. Biz savunma sanayiyi yakından takip ediyoruz ve, e, imalatlarını, e, gerek Eskişehir'de gerek Ankara'da da, e, gidip ziyaret edip görüyoruz yerinde ve bu konuda da gurur duyuyoruz. Gerçekten.
Üst düzey teknoloji kullanılıyor şu anda.
Ve şu anda size şunu söylüyorum, biz basından gördüğümüzün, e, o, e, gördüklerimiz yüzde otuz, yüzde kırklarını görüyoruz. Yani ülkemiz şu anda yüzde seksen yerli ve milli bir, e, savunma sanayide üretim yaptığına inanıyorum. Şimdi otomotiv bizim bölgemizde, özellikle bizim makine imalatçılar bölümünde baktığımızda biz, e, çoğunlukla ağır iş makineleri üretiyoruz. E, sanayi makineleri üretiyoruz. O yüzden otomotiv üzerinde bize yedek parça üretimi yapanlar var ama azınlıkta genelde, e, sanayi makineleri üretimi yapıyoruz. Tabii biz MAKSİAD olarak sadece ağır sanayinin derneği değiliz. Genel olarak biz bugün mikrofon da bir makinedir. O yüzden bize tüm, e, makine üretimi, metal ve makine üreticilerinin MAKSİAD'da buluşmasını sağlıyoruz.